Hepinize merhaba gençler, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere gençler Aternos'tan nasıl modlu server açılırın ikinci videosunu çekmekteyim. Daha önceden bayağı bir eskiden videosunu çekmiştim. Bu arada kaç? 6 ay önce falan çekmişim, 10.000 izlenmiş ama o videoda sorun yaşayan arkadaşlarımız olmuştu ve o videoda Technic Launcher falandı işte. Bunda Forge ile nasıl yapacaksınız? Mod şeyi değişti Aternos'ta. Hala bu videoda gösterdiğim şeyle çalışmakta. Ama çoğu kişinin premium'u falan yoktu. Technic Launcher'a falan giremiyordu. Öyle. Bu arada gençler Aternos'tan Warp menüsü ve VIP menüsü nasıl yapılır onunla ilgili de bir video çektim. Bakmayı unutmayın. Hemen şimdi Aternos'umuza geliyoruz. Buradan neydi, yazılımlara geliyorduk, unuttum ben de. Evet. İniyoruz. Gördüğünüz gibi buraya yeni bir şey geldi. Forge diye. Forge'da bildiğiniz gibi modları kullanabilmemiz için bir şey. Buradan gelip ben şu an benim göstereceğim mod 1.7.10. Buraya gelip buna indire basıyorsunuz ama ben dün akşam denedim, server açılmadı 2 saat. Umarım bugün açılır. Tekrardan değiştirmek istemiyorum ayarlarını. Bazı modlar falan yine hatalı sanırım yeni çıktığı için. Buna tıklayıp indiriyorsunuz. Kuruluyor bu. Diyelim ki indireceğiniz mod 1.11 ise işte yani hangi mod şeyde çalışıyorsa versiyonda, hangi versiyonun Forge'unda çalışıyorsa onu indireceksiniz. Benimki 1.7.10 olduğu için onu indirdim. Sonra indirdikten sonra böyle mods diye bir şey gelecek hemen buraya. Ben hangi modu indirmiştim şu an biraz şüphede kaldım. CTRL-J yapalım hemen. Burada gözüküyor. İsmini unuttum. Bir mod indirdim. Şu AgriCraft sanırım ama bakayım hemen gene. İndirilenleri açtık mı? AgriCraft aynen. Mesela ben bu modu indirdim ve 1.7.10. Şimdi gençler Aternos'ta olan sürümünü indirmeniz lazım sizin de bilgisayarınıza. Bunu nasıl bulacağınızı da göstereyim. Mesela şimdi böyle bir modun, her modun mesela tıkladıktan sonra şurada bir linki oluyor. Ve burada AgriCraft 1.7.10 işte tire 150.jar. Bunun aynısını sizin bilgisayarınıza indirmeniz lazım. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Burada bir link var, buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra evet, açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra gençler burada Files diye bir bölüm oluyor. Bu pluginlerde de olmakta gençler. Modlarda da. Burada bizim Aternos'umuzda bulunan versiyon bu gençler. AgriCraft bu bak gördüğünüz gibi aynı. Ama gidip bunu bilgisayarınıza indirirseniz servere de açtığınızda giriş yapamazsınız. Burada da zaten modların şeyleri gözüküyor, forge'ları. Bak 1.7.10 forge'u. Neyle girebileceğimiz. Böyle yani. Mesela 1.12.'nın forge'unu indirsek büyük ihtimalle burada şu versiyon da açılır ama onun konusunda emin değilim. Ben birkaç tane mod indirdim. Bazılarında sorun çıktı. Şöyle bir şey var, şunu da göstereyim mesela. Mesela bu mod.
Bu modda bunu indirdim çalışmadı. Bunu indirdim çalıştı ama bir anda sıfırlandı falan. O dün gece denediğim için Aternos'a bir şey oldu, gitti. İndirdim mod falan gitmiş. Bu arada da ben serveri de hemen açayım. Şey olmasın. Biraz bekletiyorum modlu server olduğu için. Bu arada abi ya geç şey oldu biraz ya. Akşamları biraz serverler geç açılıyor ve bazen hata veriyor akşamları. Ondan sonra böyle dosyalar bölümüne şöyle bir yer geliyor. Config diye bir şey geliyor. Bu config sanırım Forge ile alakalıydı. Ha böyle işte AgriCraft'ın, Forge'un şeyi falan. Şimdi ben size bilgisayarınıza Forge'un nasıl indirildiğini de göstereceğim. Hiçbir sorun kalmasın aklınızda server açılırken. Mods'ta da indirdiğiniz mod gözüküyor. Öyle şimdi sunucumuz açıla dursun. Şimdi bunu indirdik. Tamam, ben burada şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi bunu indirdim. Sonra gördüğünüz gibi şu modların falan denedim hepsini ben. Şimdi bir de Forge'u nasıl indirebileceğinizi göstereyim hemen. Forge yazdığımızda ne çıkacak? Forge. Mesela burada hemen bir on Forge çıkmakta. Tıklayalım hemen bunu. Buradan Windows Installer, nasıl okudum lan ben onu? Buna tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir yer geliyor ve burada bir reklamımı geçmemiz gerekiyor. Bu arada bu reklama geçmeyi ben koymadım. Öyle şey anlaşılmasın. Ben genellikle link TL koyuyorum ya. Bu benim değil. Buradan skip diyorsunuz. Ve otomatik bir şekilde Forge'umuz inmekte. İndikten sonra da nasıl kuracağımızı göstereyim ama şu an kurulu olduğu için hatta kurmayacağım ama nasıl. Zaten Forge kurmayı büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bir Minecraft oyuncu sayısını. Ne dedim? Bu arada da masaüstüm efsane karışık. Bu ne lan? Ben de böyle değildi bu ama niye böyle çıktı dostum? Benim indirdim. Bir dakika, CTRL J yapalım hemen. Benim indirdiğim Forge'la bunun gençler. Nerede o benim indirdiğim? Benim indirdiğim Forge bu. Size bunun linkini koyayım artık. Bilmiyorum ben nasıl hangi siteden indirmişim. Sanırım Mike gene o siteden indirmişim ama bu sefer değişik indi anlamadım bir şekilde. Tamam, Forge'unuzu kurdunuz. Ondan sonra modunuzu da indirdiniz. İndirdiğiniz versiyonla aynı olması gerekmekte. Şuraya geliyorsunuz. Yüzdelik hep Data burayı açıyoruz hemen. Minecraft. Buradan geldikten sonra mods. Sizde mods klasörü yoksa gençler böyle yeni yazıp klasör deyip işte aynı şekilde mods yazabilirsiniz. Hemen şunu silelim. Normalde benim bir şey modlarım vardı. Birkaç mod falan buldum böyle klavyenizin işte PvP modu falan. Onları da sanırım Craft Rise'da falan Skywars oynayacağım zaman onları koyarım. Böyle Aternos'tan mod servere gireceğim zaman artık bunları falan atacağım sanırım. O modu gençler şöyle gelip buraya bırakıyorsunuz ve buraya atılıyor. Şu an bende açık olduğu için hata vermesin diye Minecraft şey yapmadım. Da bunun ne oldu? Bir daha indirdim hatta modu. Ya, iptal diyelim. Bunu da kapatalım. Serverimiz açıldıktan sonra serverden devam edelim. Evet gençler, hemen ben oyuna geçtim. Serverimiz açıldı. Gördüğünüz gibi IP'mizi girdikten sonra burada ne diyorum lan ben, işte giriyoruz direkt böyle basıp üstüne çift tıklayıp login falan diyor. Wait, girer misin dostum? Şu an sanırım modu falan mı buluyor? Aynen modumuzu şey yaptık da abi ben en son burayı patlatıyordum ya. Lan niye yüklenmedi lan? Gençler en son canım sıkıldı ben moda bakarken. Mod zaten bu mod sanırım çok iyi bir mod değil, 2 megabaytlık falan. Moda bakarken ta buraları falan deldim değiştim. Vay oyun çök. <laughs> Bayağı bir TNT falan <laughs> şey yaptıydım da üstüne vermiş. Gözükmesin. Şimdi modun şeylerini falan göstereceğim. Modda çok özellik yok aslında. Siz de buradaki modları deneyerek yapabilirsiniz. Mesela şey arkadaşlarınızla oynayacaksanız arkadaşınızın da aynı modu indirip aynı şekilde atıp öyle girmesi lazım. Öyle. Şimdi şuradan bizim olarak ne diyorum? Modun bize vermiş olduğu şeyler böyle bir şey var. Anlamadım ya ama ne olduğunu tam olarak. Sonra şöyle bir şeyler vardı. Şimdi bunu denedim. Şöyle ekleyemiyoruz. Bunlar ne anlamadım. Su koymaya çalıştım. Su falan koyulmuyordu. Bunlar ne anlamadım daha doğrusu çok fazla. Üstünden gide lan bak lan bak ya, baka soktu. Bilmiyorum, değişik bir şey. <laughs> Ben buraları şöyle bir patlattıydım. <laughs> Ondan sonra başka ne var? Bu ne? Dolap falan. Sanırım dolaptı. Buna bakmıştım. Dolap olabilir. Bilmiyorum. Bunları koyduk mu ne oluyor? Anlamadım. Değişik bir mod sanırım bu. İstediğiniz çoğu modu orada bulabilirsiniz sanırım. Emin değilim. Aternos'un o bir güncelleme şeyinde diyordu ki sizin istediğiniz modu, yani senin modunu yükleyebilirsin diye. De tam olarak bilmiyorum işte. Deneyerek oradaki modlara bakarak siz de bulabilirsiniz. Ondan sonra başka ne varmış? Wooden Grate. Bu ne? Tırmanmak için bir şey mi?
Bu ne ya? Çit falan mı? Dur mesela şöyle. Üstüne koyabiliyoruz mu? Aslında güzel dekorasyon yapılabilir ha bunda gençler. Modlu server açarız abi Aternos'tan. <laughs> Hepinize mesela mod dosyasını veririz. Modu yükleyenler gelir servere, takılırız belki. Ama videosunu çekemeyebilirim çünkü modlu server bayağı bir FPS'ini düşürür. Bilmiyorum işte, böyle bir şey bu da. Burada çubuğumuz böyle değişik değişik şeyler falan bulunmakta. Bu ne, bıçak mı bu? Clipper. Clipper ne ya? Abi bilmiyorum gençler. Şu bir de çapayı alak. Bir çap. Şunları bir alalım. Bir Game Mode 0'a geçelim. Game Mode 0. Şimdi kürek değil mi? Niye yavaş kazılıyor lan bu? Abi bunlar ne işe yarıyor? Bu mod ne işe yarıyor Allah aşkına? Al al. 1 7 1 7. Valla gençler bu modu ben çözemedim. Ama modlar çalışıyoruz. Bir mod daha görmüştüm 1.11.2 Forge falan. Savaş modu gibi bir şeydi falan, böyle bomba falan vardı sanki. Onu bulursam belki Aternos'tan server açarız, beraber oynarız belki. Açıklamadaki Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Aternos'la ilgili hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı gençler. Böyle artı 100 like gelirse beni mutlu edersiniz. Videonun izlenmesine bağlı. Video o kadar izlenmezse 75 like, izlenirse 200 like. <laughs> Neyse gençler, şöyle bir havada bitirek. Havalı bir şekilde. Havada havalı bir şekilde videomuzu bitirelim efendim. Şöyle yapak. Evet gençler, bugün videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar. Bay bay.
Raise your weapon, sing a song. War is here, we waited so long. Prepare, my brothers, battle will come. And when we die, our legend.